Sayın Valimiz alana teşrif etmişlerdir. Arz ederim.
Sing a song.
Bugün tarih boyunca hür yaşamış bir millet, üstüne çökse dünya, hürriyet ister elbet. İnsan için hürriyet, ekmek gibi, su gibi, hürriyetsiz sürünmek ölüm uykusu gibi. Sayın Valim, değerli protokol, kıymetli misafirler. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 104. Yıl dönümü kutlama programına hepiniz hoş geldiniz.
Programı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması. Günün anlam ve önemini belirten konuşmalarının İl Milli Eğitim Müdürü Sayın Servet Canlı tarafından yapılması. Sayın Valimiz Ercan Turan'ın konuşmaları. Şiirlerin okunması. Halk Eğitimi Merkezi ve Hürriyet İlkokulu Kafkas Gösterisi. 75. Yıl Anaokulu Türk Çocuğuyum Davulla Ritim Gösterisi. 75. Yıl Anaokulu Vatan Marşı Müzikli Rant. Şuşa Anaokulu Dalga Dalga Bayrağım Gösterisi. İnönü İlkokulu Sevgili Ülkem Gösterisi. Halk Eğitimi Merkezi ve Şevki Akgün İlkokulu Halk Oyunları Gösterisi. Milli Eğitim Müdürlüğü Jimnastik Gösterisi Kapanış. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna ve mütakiben İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Dikkat!
Abi ben gittikçe sen yaklaşıyorsun.
Günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapmak üzere İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Servet Canlı'yı kürsüye davet ediyorum. Arz ederim.
Sayın Valim, saygıdeğer protokol, kıymetli misafirler, sevgili çocuklar, programımıza hoş geldiniz. Sizleri saygı ve hürmetle selamlıyorum. 23 Nisan 1920'de yeni bir devletin temeli atılarak Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulmuş, egemenlik kayıtsız ve şartsız millete devredilmiştir. 23 Nisan milli mücadele tarihinin olduğu kadar Türk demokrasi tarihinin de dönüm noktasıdır. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, milli birlik ve beraberlik duygusu bilinciyle güçlenen, milli irademizin temsil edildiği Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin doğduğu şanlı bir gündür. 23 Nisan'ın aynı zamanda evrensel ve tek çocuk bayramı olarak kutlanması, Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklara verdiği değerin en büyük göstergesidir. Atanın çocuklara emanet ettiği meşaleyi onun önderliğinde milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararlılığı kurtaracaktır öngörüsüyle bu meşale 23 Nisan 1920 Cuma Ankara'da Anadolu'nun dört bir yanını aydınlatan bir direnişe dönüşmüştür.
Bugün 23 Nisan. Bugün başta tarihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı. Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa, uyuklayan koca dev. Bugün bana atamdan en büyük bir armağan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan.